Hazırız. Çok kıymetli belediye meclis üyelerimiz, değerli birim müdürlerimiz, siyasi partilerimizin kıymetli temsilcileri, basınımızın güzide temsilcileri, değerli katılımcılar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Biga Belediye'mizin Aralık iki bin yirmi ayına ait on sayılı toplantının birinci birleşimine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Toplantımızın aldığımız ve alacağımız kararlarımızın Biga'mız ve Bigalı hemşerilerimiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Yoklamamız yapıldı. Yeterli çoğunluğumuz vardır. Gündem maddelerin görüşülmesine geçiyoruz. Toplantı gündemimizin birinci maddesinde yer alan Çanakkale ili Biga ilçesi bir bölü bin ölçekli ilave revizyon uygulama imar planı notlarında Bademlik et-, etaplama sınırına ilişkin yetmiş dördüncü maddesinde değişiklik yapılması ile ilgili plan tadilatının kabul ve tasdikine dair İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'nün yirmi altı Kasım iki bin yirmi tarih ve on dört bin dokuz yüz on bir sayılı yazısı ve eki İmar Komisyonu'nun on Kasım iki bin yirmi tarihli raporu elinizde olduğu için tekrar okutmuyorum. Gündem maddemiz hakkında söz almak isteyen var mı? Söz isteyen olmadığından Çanakkale ili Biga ilçesi bir bölü bin ölçekli ilave revizyon uygulama imar planı notlarında Bademlik etaplama sınırına ilişkin yetmiş dördüncü maddesinin İmar Komisyonu raporunda yazılı olduğu şekilde revize edilerek düzenlenmesinin kabulüyle ilgili şehir plancısı Harun Algül'e hazırlatılan plan notu değişikliğinin tasdikinin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Toplantı gündemimizin ikinci maddesinde yer alan plan tadilatı tasdiki ile ilgili İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'nün yirmi altı Kasım iki bin yirmi tarih ve on dört bin yedi yüz elli dört sayılı yazısı elinizde mevcut olduğu için tekrar okutmuyorum. Gündem maddemiz hakkında söz almak isteyen var mı? Söz isteyen olmadığından ilçemiz İstiklal Mahallesi sınırları içerisinde küçük sanayinin kuzeybatısında yer alan mevcut planda tır parkı olan alanın park alanı ve belediye hizmet alanı güneyinden geçmekte olan on iki metrelik iki derece yol üzerinde ise alanın ihtiyaçlarını karşılayacak nitelikte üç adet otopark alanı, Küçük sanayi alanı içerisinde park ve otopark alanı olan iki adet alanın da belediye hizmet alanı olacak şekilde şehir plancısı Harun Algül'e hazırlatılan tadilat planı Belediyemiz Meclisi'nin altı Ekim iki bin yirmi tarih ve iki bin yirmiye yüz altı sayılı kararına uygun olarak hazırlandığından tasdikinin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Toplantı gündemimizin üçüncü maddesinde yer alan plan tadilatı tasdiki ile ilgili İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'nün yirmi altı Kasım iki bin yirmi tarih ve on dört bin yedi yüz elli beş sayılı yazısı elinizde mevcut olduğu için tekrar okutmuyorum. Gündem maddemiz hakkında söz almak isteyen var mı? Söz isteyen olmadığından ilçemiz Şirintepe Mahallesi sınırları içerisinde yer alan bin üç yüz kırk bir ada bir nolu parselin bulunduğu alanın mevcut bir bölü bin ölçekli uygulama imar planında yer alan imar yolları ve yeşil alanlar ile açık spor tesisi alanının yeniden düzenlenerek şehir plancısı Seda Özkök Sığırlı'ya hazırlatılan tadilat planı Belediyemiz Meclisi'nin altı Ekim iki bin yirmi tarih ve iki bin yirmiye yüz beş sayılı kararına uygun olarak hazırlatıldığından tasdikinin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Toplantı gündemimizin dördüncü maddesinde yer alan Çanakkale ili Biga ilçesi Göktepe Köyü sınırları içerisinde yer alan yüz üç ada altmış iki nolu parsel, yüz beş ada elli ve doksan üç nolu parseller, yüz altı ada bir nolu parsel ile yüz yedi ada yüz yirmi bir ve yüz yirmi iki nolu parsellerin mera tahsisinin kaldırılması ve kamu yatırım için tahsis işlemlerinin yürütülmesi konularında Belediye Başkanı Bülent Erdoğan'a yetki verilmesiyle ilgili İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'nün yirmi altı Kasım iki bin yirmi tarih ve on dört bin dört yüz on beş sayılı yazısı elinizde olduğu için tekrar okutmuyorum. Gündem maddemiz hakkında söz almak isteyen var mı? Söz isteyen olmadığından Göktepe Köyü sınırları içerisinde yer alan yüz üç ada altmış iki nolu parsel, yüz beş ada elli ve doksan üç nolu parseller, yüz altı ada bir nolu parsel ile yüz yedi ada yüz yirmi bir ve yüz yirmi iki nolu parsellerin mera tahsisinin kaldırılması ve kamu yatırımı için tahsis işlemlerinin yürütülmesi konularında Belediye Başkanı Bülent Erdoğan'a yetki verilmesiyle söz konusu bu alanda bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Planı ile bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı yapılmasının Belediyemiz İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'nün iki bin yirmi bir yılı yatırım ve çalışma programına alınmasının kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Toplantı gündemimizin beşinci maddesinde yer alan, ilçemiz İstiklal Mahallesi sınırları içerisinde yer alan, İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne tahsisli olan yüz dokuz ada kırk üç nolu parselden Ayhan Uysal Caddesi, Kıbrıs Şehitleri Caddesi girişinden on sekiz Eylül Anaokulu sınırlarına kadar olan kısmın resmi kurum alanı lejantının iptal edilerek imar yolu olarak düzenlenmesine dair İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'nün yirmi altı Kasım iki bin yirmi tarih ve on dört bin beş yüz on altı sayılı yazısı elinizde mevcut olduğu için tekrar okutmuyorum. Bu konu hakkında söz almak isteyen var mı? Söz isteyen olmadığından İstiklal Mahallesi sınırları içerisinde İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne tahsisli olan yüz dokuz ada kırk üç, kırk üç nolu parselden Ayhan Uysal Caddesi, Kıbrıs Şehitleri Caddesi girişinden on sekiz Eylül Anaokulu'na sınırına kadar olan kısmın resmi kurum alanı lejantının iptal edilerek imar yolu olarak düzenlenme talebinin İmar Komisyonu'na havalesinin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Oy birliğiyle. Toplantı gündemimizin altıncı maddesinde yer alan ilçemiz Yeniceköy Mahallesi sınırları içerisinde bir bölü bin ölçekli uygulama imar planında yirmi metrelik yola isabet eden yapı ve parsellerde yapılan plan tadilatına askı süresi içerisinde yapılan itirazlar ile ilgili İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'nün yirmi altı Kasım iki bin yirmi tarih ve on dört bin beş yüz sayılı yazısı elinizde mevcut olduğu için tekrar okutmuyorum. Gündem maddemiz hakkında söz almak isteyen var mı? Söz isteyen olmadığından Belediyemiz Meclisi'nin altı Ekim iki bin yirmi tarih ve iki bin yirmiye yüz üç sayılı kararı ile ilçemiz Yeniceköy Mahallesi sınırları içerisinde bir bölü bin ölçekli uygulama imar planının yirmi metrelik yola isabet eden yapı ve parsellerdeki mağduriyetin giderilmesi için şehir plancısı Harun Algül'e hazırlatılan bir bölü bin ölçekli tadilat uygulama imar planı kabul ve tasdik edilerek askıya çıkartılmış olup askı süresi içerisinde kurumumuza yapılan on beş adet itirazın İmar Komisyonu'nda görüşülmesinin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Toplantı gündemimizin yedinci maddesinde yer alan plan tadilatı talebiyle ilgili İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'nün yirmi altı Kasım iki bin yirmi tarih ve on dört bin dokuz yüz otuz üç sayılı yazısı elinizde mevcut olduğu için tekrar okutmuyorum. Gündem maddemiz hakkında söz almak isteyen var mı? Söz isteyen olmadığından ilçemiz Hamdi Bey Mahallesi sınırları içerisinde yer alan üç yüz doksan üç ada ile bin iki yüz yetmiş altı adalar arasında kalan imar yolunun Hamdi Gençoğlu Kreşi'nin bahçe duvarına isabet etmesi nedeniyle mevcut yola göre düzenlenmesini, Şirintepe Mahallesi sınırları içerisinde yer alan sekiz yüz yirmi dokuz adanın büyük bir bölümünün yapılaşmasını bitişik nizam olarak tamamlan-, tamamladığından blok nizam olan yapılaşma nizamının bitişik nizam olarak düzeltilmesi, ilçemizdeki muhtelif adalarda bir bölü beş bin ölçekli nazım imar planı ile bir bölü bin ölçekli uygulama imar planında üst ölçekli plan ile alt ölçekli planlardaki lejant farklılıklarının düzeltilmesi için iş bu taleplerinin İmar Komisyonu'na havalesinin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Toplantı gündemimizin sekizinci maddesinde yer alan plan tadilatı talebiyle ilgili İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'nün yirmi altı on bir iki bin yirmi tarih ve esas on dört bin dokuz yüz otuz yedi sayılı yazısı elinizde mevcut olduğu için tekrar okutmuyorum. Konu hakkında söz almak isteyen var mı? Söz isteyen olmadığından ilçemiz Sakarya Mahallesi sınırları içerisinde yer alan bin dört yüz on sekiz ada bir nolu parsel bir bölü bin ölçekli uygulama imar planına göre ayrık nizam dört kat, taks sıfır otuz beş, kaks bir nokta kırk konut alanında kalmakta olup iş bu alanın blok nizam dört kat, taks sıfır otuz beş, kaks bir nokta kırk konut alanı olacak şekilde gerekli tadilatın yapılması ile ilgili talebin İmar Komisyonu'na havalesinin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Toplantı gündemimizin dokuzuncu maddesinde yer alan ilçemiz İstiklal Mahallesi Defne Sokak ile Kıbrıs Şehitleri Caddesi'ne cepheli parka Burak Yalçın Parkı isminin verilmesiyle ilgili Park ve Bahçeler Müdürlüğü'nün yirmi altı Kasım iki bin yirmi tarih ve on dört bin sekiz yüz yetmiş sekiz sayılı yazısı elinizde mevcut olduğu için tekrar okutmuyorum. Gündem maddemiz hakkında söz almak isteyen var mı? Söz isteyen olmadığından ilçemiz İstiklal Mahallesi Defne Sokak ile Kıbrıs Şehitleri Caddesi'ne cepheli parka tüm malzemeleri Burak Yalgın'ın ailesi tarafından karşılanarak yapıldığı için Burak Yalgın Parkı adının verilmesinin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Bu konudaki katkılarından dolayı da meclis üyemiz Sayın Tamer Başkanımıza da teşekkür ediyoruz. Toplantı gündemimizin onuncu maddesinde yer alan Biga Belediyesi Veteriner, Veterinerliği Birim Görev ve Çalışma Esasları Yönetmelik Taslağı ile ilgili Belediye Veteriner, Veterinerliği'nin yirmi altı Kasım iki bin yirmi tarih ve on dört bin sekiz yüz doksan altı sayılı yazısı elinizde mevcut olduğu için tekrar okutmuyorum. Bu gündem maddemiz hakkında söz almak isteyen var mı? Söz isteyen olmadığından beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun on beşinci, kırk sekiz ve kırk dokuzuncu maddelere uyarınca belediyemiz veterinerlik birimi görev, yetki ve sorumlulukları ile ilgili çalışma usul ve esaslarını belirlemek üzere hazırlanan Biga Belediyesi Belediye Veterinerliği Birimi Kuruluş, Görev ve Çalışma Esasları Yönetmelik Taslağı'nın kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Değerli arkadaşlar, Avcılar Köprüsü ve Hacıbadan Köprüsü arasına Biga Belediye'miz tarafından kamulaştırılan alana Millet Bahçesi projemiz var. Bununla alakalı taslak proje çalışmalarımız var. Vakti olan arkadaşlarımız da bu kısa bir gösterim var. Bunu birlikte izleyip sizin de fikir ve düşüncelerinizi bu konu hakkında almak istiyoruz. Bunun haricinde bildiğiniz gibi iki bin yirminin son meclis toplantısını yapmış bulunuyoruz. iki bin yirmi yılının son ayındayız. Bir yıl daha geride bırakırken iki bin yirminin çeşitli zorluklarla geçtiği hepimizin malumudur. Bunların en önemlisi ve En zorlusu dünyanın başında olan bu koronavirüs vakasıdır. Mart ayından bu yana ülke olarak kovid on dokuz pandemisiyle hem mücadele ediyoruz hem de tedbirlerimizi uyguluyoruz. Devletimizin, Sağlık Bakanlığımızın başladığı günden bugüne başarılı pandemi mücadelesini biz de yerel yönetimler olarak Biga'mızda sürdürüyoruz. Biga Belediyesi olarak ülkemizde görülme riskinin oluşmasından itibaren dezenfekte çalışmalarımızı ilçemizin her alanında gerçekleştirdik. Maske üretimi, gıda kolisi, hijyen paketleri ve okullarımıza dezenfeksiyon cihazlarının da-, dağıtılımını sağladık. Dört koldan vatandaşlarımızın, esnafımızın yanında olurken Biga Kaymakamlığı ve Biga Belediyesi koordinasyonunda kurulan Vefa İletişim Merkezi ile risk grubunda olan altmış beş yaş üstü vatandaşlarımız ve kronik rahatsızlığı bulunan hemşirlerimiz için yedi yirmi dört hizmet verdik ve hizmet vermeye devam ediyoruz. Sürecin kahramanları olan sağlık çalışanlarımızın her zaman yanında olduk ve olmaya devam ediyoruz. Bir yandan pandeminin zorluklarıyla mücadele ederken bir yandan da Biga Belediyesi olarak söz verdiğimiz gibi projelerimizi hayata geçirmeye devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere Adapark projemiz, yarı olimpik kapalı yüzme havuzumuz, Yeniceköy Kültür Sanat ve Bilgi Evimiz, Korhan Kuruçay Parkımız, Şehitlik Mahallemizde bulunan düğün salonu, seyir terası, halı saha ve çocuk parklarının projesini ve aynı zamanda hastanemizin önünde bulunan kre-, kreş projemiz hummalı bir şekilde çalışmaları devam ediyor. Ve inşallah bir Nisan'da hep birlikte bu başlanılan projelerimizin açılışını gerçekleştirip halkımızın hizmetine sunacağız. Bunun yanında çok kıymetli bir alan olarak Biga'mızın turizmini, kültürünü ve ekonomisi için de gece gündüz çalışıyoruz. Aşk ile koşan yorulmaz diyoruz. Biz de aşk ile koşuyoruz ve koşmaya devam edeceğiz. İlçemiz için üretmeye ve çalışmaya tüm gücümüzle hep birlikte devam edeceğiz inşallah. iki bin yirmi bir yılı pandemiden kurtulduğumuz, el ele, kol kola, huzur ve mutluluk içinde yaşadığımız bir yıl olmasını temenni ediyorum. Derdi Biga olan, Biga'mızın ve Bigalı hemşerilerimizin hak ettiği hizmetlerin alınmasında bizlere her zaman destek olan, emek harcayan tüm meclis üyelerimize, çalışma arkadaşlarımıza, birim müdürlerimize ve değerli Biga Belediyesi personelime projelerimizin gerçekleşmesinde sundukları katkılardan dolayı canı gönülden teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonraki çalışmalarımızda da göstereceğiniz çabalarınız için hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimi bir borç biliyorum.
Arkadaşlar hazır mıyız? Bu masaları alacaksınız herhalde. Şöyle yapalım. Toplantımızı kapatalım. iki bin yirmi yılı Aralık ayına ait on sayılı toplantının birinci birleşiminin birinci oturumunda görüşülecek başka bir konu bulunmadığından Belediyemiz Meclisi'nin iki bin yirmi yılı Aralık ayına ait on sayılı toplantının sonuna gelinmiştir. Yasanın yirminci maddesi hükmü gereğince Ocak iki bin yirmi bir ayı toplantısı beş Ocak iki bin yirmi bir Salı günü saat on altıda yapılacaktır. Çalışım ve katılmalarınızdan dolayı hepinize de teşekkür ediyoruz. Evet.
<laughs>